Koh Samui'deki Jungle Safari'nin son bölümüne geldik. Büyülü bir bahçe, görkemli bir şelale, mumyalaşmış bir keşiş, Hindistan ceviziyle yapılan ilginç şeyler ve adanın ünlü Büyükbaba Kayalıkları bizi bekliyor. Hazırsanız başlayalım.
Şimdi Magic Garden'a geldik. Burası çok ünlü bir yer. En önemli özelliklerinden bir tanesi de buranın içinde bulunan yaklaşık kırk tane heykeli bu bahçeyi oluşturan kişinin tamamen kendi elleriyle bundan elli yıl önce araziden çıkan e, malzemeyle inşa etmiş olması ve aynı zamanda Tayland'daki ilk durianı eken kişi olması, yani Tayland'ın şu anda en pahalı, en önemli meyvesi olan durianı buraya getiren kişi de bu beyefendiymiş. Bu sebeple Taylandlılar bu kişinin büyülü bir şahıs olduğunu düşünüyorlar. O yüzden bu bahçeye de e, Magic Garden denmiş. Şimdi göreceğiz. Böyle yosun tutmuş heykeller, yeşil bir görüntü, içinden akarsu geçiyor. İnanılmaz bir görüntüsü var. Gerçekten bu yemyeşil her şeyin insana rutubetten ötürü yeşermiş olan taşların verdiği hissiyat inanılmaz. Ben de şöyle ineyim. Buraya mutlaka ama mutlaka böyle kalabalık turistik e, gruplarla değil, insanların olmadığı bir gün ve saatte özel bir araçla gelinmesi ve buranın böyle sessiz sakinliğinin tadının çıkarılması gerektiğini düşünüyorum. Şuraya saklanmış olan bir su kaplumbağası var. Üzerine paralar bırakmışlar. Bir tane daha su kaplumbağası var altta. Taşları olduğu yerde oyarak mekanın içerisinde bir sanat galerisi, bir tapınak, bir inanılmaz bir his yaratmış. Muhteşem. Gerçekten adı gibi büyülü ortamındayım. Bu heykeller, bu şelaleler, İnanılır gibi değil gerçekten. Baktığınız şey doğal mı, sonradan yapılmış mı, taş mı ya da ahşap mı, ağaç mı her zaman anlamak kolay olmuyor. İkinci kere baktığınız zaman yepyeni detaylar görüyorsunuz. Her yeri süslemiş. İnanılacak gibi değil. Yani şurada bir şey var. Altında şöyle bir olay var mesela. Kim olduğunun ismi yazıyor ama sadece Tayca olduğu için anlayamıyorum. Burada yine meditasyon halinde birisi canlandırılmış. İsmini okumaya çalışacağım. Görüntüsünü bile özenle yapmış. İnanılır gibi değil. Arkada ceylanlar, ejderha mı, köpek mi? Doyamadan ayrılıyorum buradan. Gerçekten buraya gelip böyle saatlerce kalmak isterim. Ama bunun için özel bir organizasyon yapmak lazım. Benim şu an için bulunduğum bölgeye çok uzak burası. Ormanın içinde bir yer. Yağmur bastırdı ama şimdi kokonat yetiştirme, Hindistan cevizi yetiştirme, daha doğrusu işleme merkezine geldik. Burada diyor ki bu adanın en büyük gelir kaynaklarından bir tanesi Hindistan ceviziydi. Zamanında buraya günde iki bin tane Hindistan cevizi geliyordu ama şu anda durian ektikleri için Hindistan cevizi ağaçlarını kesmişler, her tarafa durian ekmişler. O yüzden günde buraya işlenmek üzere sadece en fazla iki yüz tane Hindistan cevizi geliyormuş. Ve Hindistan cevizinden ne şekilde yararlanıldığını, sütünden, etinden, kabuğundan, size bunu, bunları bir başka videomda göstermiştim. Onun da linkini bırakacağım.
And for the skin, we send to furniture factory. We can put in the mattress. Fiber can make the rope. A long time ago, no napkin. We use this one. <laughs> Leaf.
Okay, if you need to try the coconut milk, yeah, that way. Yeah. I will show you how to make uh, coconut milk for cooking.
Anlatıyor, tanıtıyor. Şimdi tattırıyorlar bize. Hindistan cevizi sütü nasıl yapılır diye gösteriyor.
Yeah, this is the coconut milk. Yeah, for curry, Thai dessert.
Önce rendeliyor, sonra sıkıyor eliyle.
Yeah, this one.
Sütünü elde ediyor. Bu görmüş olduklarınız da Hindistan cevizi ağacından yapılmış. Hatta şu büyüklükte bir şeyi nasıl yaptılar bilmiyorum. Ağacın çok mu genişti acaba gövdesi? Hindistan cevizi kabuğundan yapılmış minik kaplar, kahve fincanları, çeşitli süsler. Bu da herhalde topuz için mi acaba? Şimdi sırada artık günün son durağı olan Namuang Şelalesi var. Namuang'a geldik. İnanılmaz kalabalık. Yani e, acaba suya ayağımızı sokabilecek bir yer bulabilecek miyiz? Meçhul. Hediyelik eşya mağazaların olduğu böyle bir yoldan yürünüyor. Sonra devam ediliyor ormanın içinden biraz daha. Neredeyiz derseniz biz şu anda adada şuradayız. Ağaçların yüksekliği, böceklerin sesleri. Burası da burası. Yani biz şöyle bir tur yaptık bugün. Sonra da şöyle ineceğiz ve tekrar yukarı çıkacağız. Gördüğünüz gibi son derece kalabalık. Girmek bile çok çekici gelmiyor. Şu taraftakinde şansımı deneyeceğim. Hiç etraf gibi değil. Yukarıdan gelen su sıcak ama girdiğiniz su serin ve derin bu arada. İnsan ayağı yere değmiyor. Mumyalaşmış monk. Özelliği şu, herhangi bir kimyasal şırınga edilerek, vücudundaki sıvıları çekilerek mumyalaşmış değil. Meditasyon sırasında çok uzun zaman kalarak artık bedeninin mumyalaşmış olduğu hali. Aslında Budistlerin inancına göre, çünkü bunun gibi durumlar dünyada birden fazla var. Bu kişilerin ölmüş olduğunu değil, derin meditasyon seviyesinde olduğunu söylerler.
O Deep Meditation Level'ın ismi Turiya. Turiya. Geldik gezimizin son durağına. Koh Samui'nin olmazsa olmaz en önemli sembollerinden biri ise Büyük Anne, Büyük Baba kayaları, Hinta ve Hinyai adlı. Bu tamamen doğal olarak gelişmiş olan kaya formları. İnsan jenitallerine benzediği için bu ismi almış esprili bir görüntü. Yolda sağlı sollu bütün bu hediyelik eşyacı gibi görünen şeyler tamamen e, Hindistan cevizi sütüyle yapılmış e, hediyelik eşyalar, e, Hindistan cevizi sütüyle yapılmış karameller, dondurmalar satıyor. Burası tamamen Hindistan cevizi dondurması bölgesi ve gerçekten çok lezzetli. Geldik şimdi bu Hinta ve Hinyai bölgesine. Sağ taraf Hinta, sol taraf Hinyai. Bu konuda çok başarılı <laughs> gerçekten. Yani nihayetine baktığınızda sadece bir kayadan bahsediyoruz. Sizlere Lamai plajı ile ilgili çektiğim videoda ben şu görmüş olduğunuz büyük kayanın arka tarafını olduğu gibi çekmiştim. Buraya kadar ulaşamamıştım çünkü ana yoldan geçerek gelmek gerekiyordu. Gördüğünüz gibi zaten geçiş yasak. Lamai plajı diğer tarafta. Dişi dünyasına ait olan geçiş. İnsanlara inanılmaz ilginç ve inanılmaz komik geliyor. Millet ölüyor gülmekten. Ben de onların haline ölüyorum gülmekten. Çünkü acaba gerçekten merak ediyorum ne var bu kadar gülecek diye.
Tayland Koh Samui'deki bir günlük safari maceramızın üçüncü ve son bölümü burada bitiyor. İlk bölümde tapınaklarda Budizmin dünyasına adım attık. İkinci bölümde ise Jungle'dan geçip zirveye tırmandık ve Tay mutfağının enfes tatlarını keşfettik. İzlemediysen mutlaka göz at. Çünkü bu ada hikayesi baştan sona keşif dolu. Eğer bu videoyu beğendiysen kanala abone olup beğeni butonuna tıklaman bana büyük destek olur. Yeniden görüşünceye dek kendine iyi bak ve hoşça kal.